Lütfen dikkat buyurunuz. Hepimiz diyorum. Nitekim milletin hiçbir ferdini, anasının dili, kökeni ve yöresi ne olursa olsun, hiç kimseyi ayırmıyor, ayrıştırmıyor, öteki görmüyorum. 1839'dan 2024'e kadar geçen 185 yıl içinde 6 dönüm noktasının varlığı az çok herkesçe malumdur. Bunlar Tanzimat, İslahat, Birinci Meşruiyet, İkinci Meşrutiyet, Cumhuriyet ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100 yıllık mazisinde de 3 stratejik evre bulunmaktadır. Birincisi tek parti dönemi, ikincisi çok partili hayat, üçüncüsü de Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir. 29 Ekim 2023'ten 29 Ekim 2123'e kadar geçecek olan önümüzdeki 100 yıllık zaman diliminde ise altı çizilmesi gereken tarihi eşikleri şu başlıklar altında toplayabiliriz. İlk olarak 2053 İstanbul'un fethinin 600. yıl dönümüdür. Hedefimiz bu tarihte süper güç Türkiye'nin tezahür etmesidir. İkinci olarak 2071 Malazgirt Zaferi'nin birinci yıl dönümüdür. Hedefimiz fetih mirasının Türk devriyle eklemlenmesi, Türk İslam coğrafyalarında birliğin ve beraberliğin sınırlarından taşarak çınarlaşmasıdır. Üçüncü olarak 2077 Anadolu'da kurulan ilk Türk Devleti'nin birinci yıl dönümüdür. Anadolu Selçuklu Devleti'nden Türkiye Cumhuriyeti'ne ulaşan 1000 yıllık devlet müktesebatının gelecek 1000 yıllara ulaşması hususunda 2077 kilit mahiyettedir. Dördüncü olarak 9 Temmuz 2118 Cumhurbaşkanlığı sistemine resmen geçişin 100. yıl dönümüdür. Sistem sorunlarından tamamen kurtulmuş, halk iradesinin ivmesiyle kurumsallaşıp köklü birikime dayanmış, aynı zamanda dünya çapında örnek gösterilen yönetim hayatımızla Türkiye Cumhuriyeti ve gelecek nesiller çok daha huzurlu, çok daha güvenli, çok daha rahat bir hale geleceklerdir. Beşinci olarak da 29 Ekim 2123'tür ki bu tarih Cumhuriyet'in 200. yıl dönümüdür.
Önümüzdeki 100 yıllık takvim işlemeye başlamıştır. Zaman Türk ve Türkiye Yüzyılı zamanıdır. Bu yüzyılda özlemini duyduğumuz Türk mucizesi gerçekleşecek. Türk İslam medeniyetinin timsali Türkiye Cumhuriyeti Devleti olacaktır.